Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bilmeyen abonelerime biraz kendimden bahsedeyim. Yazılım mühendisiyim. Bulduğum, araştırdığım tecrübelerimi sizlerle paylaşıyorum. Bugün size yeni doğan kıyafetlerde nasıl seçimler yapılmalı bahsetmek istedim. İlk tercihimiz kesinlikle kullandığımız ürünlerin yüzde yüz pamuk olması. İçeriğine zaten bakabilirsiniz şuradan ya da içini de açarak bakabilirsiniz ürünü aldığınızda. Önerilen ürünlerin başında full açılabilen zıbınlar öneriliyor. Bebeği üzerine koyup hızlıca giydirebilirsiniz. A C Y iki ve H and M'de de var. Eminönü'ne gittiğimde almıştım ben bu ürünü. üç tanesi yirmi ya da yirmi beş liraydı. Tırnağı yüzünü çizmesin diye şöyle eldiven detayı var. Çok minik olduklarından eldivenler ellerinden çıkıyor. Gelelim ikinci kıyafet önerisine. Şöyle. Bu da full açılabilen zıbın. Bunlarda dikkat etmeniz gereken şöyle yandan gelenler var. Öyle olmasın. Bu da aynı şekilde full açılabilsin. Şöyle bu da şapkası. Şapka kullanımı yeni doğanlarda öneriliyor. Vücut ısıları hassas olduğundan özellikle şapka kullanımını öneriyorlar. Siz nasıl giyiyorsanız bebeğe de bir fazlasını giydirmeniz gerekiyor. Yeni doğanlarda şöyle ikili takım önerilmiyor. Bebeğin gazını çıkardığınızda sıvazlarken parça olan ürün yukarı çıkabileceğinden bebeği rahatsız edebilir. O yüzden bu tip ikili takımlar önerilmiyor. Onun bilgisini vermek istedim size. Burada da müslin ve battaniyeler var. Ayrıca yeni doğan bebek alışverişinde alınması gereken eşyalardan sonraki videolarımda bahsedeceğim.
Ayrıca yeni doğan.
İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalıma abone olabilirseniz çok sevinirim. Görüşmek üzere.